Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Sizden birisi, namaz kılarken uyuklarsa uykusu gidene kadar uzansın. Çünkü sizden birisi uykulu olduğu halde namaz kılarsa ne dediğini bilemez. Belki kendisine bağışlama dilerken sövebilir, beddua edebilir. Bu hadis, ibadetlerin şuurla ve dikkatle yapılmasının önemini anlatmaktadır. Namaz, kalbin huzurla Allah'a yöneldiği bir ibadettir. Peygamber Efendimiz bu hadisinde, uykulu halde namaz kılmanın kişinin bilincini etkileyebileceğine işaret ederek, böyle bir durumda ibadetin özü olan huşun kaybolacağını belirtmiştir. Uykulu bir kimse ne okuduğunu, ne söylediğini fark etmeyebilir. Hatta iyilik dilerken kötülük edebilir. Bu da ibadetin anlamına zarar verir. Ehli sünnet alimlerine göre namazda huşu, namazın ruhudur. Kişi bedenen kıyamda olsa da, kalben ve zihnen huzurda değilse bu, ibadetin değerini düşürür. Bu sebeple dinimiz, hem dışsal temizlik hem de içsel hazırlık üzerinde ısrarla durmuştur. Yorgun, uykulu ya da dikkati dağınık bir kimsenin namaz kılması, şekli olarak tamam olsa da, manevi anlamda zayıf olur. Bu hadisteki uyarı, namazın bilinçle ve saygıyla kılınması gerektiğini ortaya koyar. Ayşe annemizin rivayet ettiği bu hadis, kadın sahabelerinde ne denli dikkatli gözlemci ve ilim ehli olduklarını gösterir. Namaz gibi temel bir ibadet üzerinde hassasiyette durulması gerektiği mesajı, her Müslüman için kıymetli bir öğüttür. Ayrıca bu hadis, ibadetlerde sadece şeklin değil, niyetin, şuurun ve anlamın da önem arz ettiğini bizlere öğretmektedir. Uyuklarken namaz kılmamak, sadece bir tavsiye değil, ibadetin ruhunu koruma çağrısıdır. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.